Saatleri 12 yaptık efendim. Ekranlara dakikalar önce yansıyan o önemli son dakika gelişmesinin detaylarıyla hemen başlayacağız. PYD PKK elebaşlarından Salih Müslüm'ün yeğeni Dalya Mahmut Müslüm Mersin'de emniyet güçlerimize teslim oldu. Önce bir bölgeye uzanalım. Operasyonun ikna çabalarının detaylarını öğrenelim. Bölgede son durum ne diye soralım. Muhabir arkadaşım Halil İbrahim Uğur o noktada bizi bekliyor. Halil İbrahim, önemli bir gelişme, sözde üst düzey yöneticilerden birinin yeğeninden bahsediyoruz. Neler yaşandı, nasıl bir süreç yaşandı, seni dinleyelim.
Öncelikle şunu ifade edelim. Yakalanan Müslüm Dalya'nın, özür dilerim, yakalanan Salih Müslüm'ün yeğeni Dalya Mahmut Müslüm örgüt içerisinde Viyan Şervan kod ismini kullanıyordu ve özellikle de emniyet güçlerinin son zamanlarda yeni yöntem olarak ikna çalışmalarını kullanmasıyla birlikte 110 tane şu ana kadar PKK-PYD terör örgütüne mensup kişiler yakalandı, ikna edildi ve onların sorgulaması yapılarak örgüt adına önemli bilgilere ulaşıldı. İşte o isimlerden belki de en önemlisiydi teslim olan Dalya Müslüm, Mahmut Müslüm belki de en önemli isimlerden bir tanesiydi ve aslında 13 Temmuz'da başlamıştı bu çalışmanın başlangıcı ve aileyle görüşülmesi üzerine Mersin İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri aileyle bir araya geldi 13 Temmuz'da ve sonrasında görüşmeler başladı. Yürütülen çalışmalar sonuç verdi ve PYD PKK terör örgütünün elebaşlarından bir tanesi olan Salih Müslüm'ün yeğeni Dalya Mahmut Müslüm ikna çalışmaları sonrasında teslim oldu ve ifadesi alındı. İfadesinde de şu ana kadar vermiş olduğu bilgiler doğrultusunda biliyorsunuz PYD PKK terör örgütünün bir kolu da Suriye'de önemli faaliyetler göstermeye devam ediyor. İşte o anlamda da kırmızı bültenle aranan isimlerden bir tanesi de Gülten Altaş. Gülten Altaş'ın yakın korumalığını yaptığını ifade etti. İkna çalışmaları sonrasında teslim olan Salih Müslüm'ün yeğeni Dalya Mahmut Müslüm Gülten Altaş'ın yakın korumalığını yaptığını ifade etti. Dalya Mahmut Müslüm örgüt içerisinde 8 yıldan bu yana faaliyet gösteriyordu. Örgüt içerisindeki faaliyetlere katılıyordu. Tabii ki 30 yaşında ikna çalışmaları sonrasında teslim olan Dalya Salih Mahmut Müslüm 30 yaşındaydı ve 20'li yaşlardan sonra da örgüt içerisine katılmıştı. 8 yılda da 8 yılda şu anda resmi olarak örgüt içerisinde faaliyet gösterdiğine dair Bilgiler var. Tabii ki bunlar da sınırlı değildir, illaki yapılacak sorgulamalar sonrasında örgüte dair önemli bilgiler de gün ışığına çıkmaya devam edecek. Toparlamak gerekirse PKK-PYD terör örgütünün elebaşlarından bir tanesi olan Salih Müslim'in yeğeni Dalya Mahmut Müslüm Mersin'de İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin yapmış olduğu ikna çalışmaları sonrasında teslim oldu ve şu ana kadar da Emniyet Müdürlüğü'nün yeni yöntemi olan ikna çalışmaları kapsamında 110 terörist yakalanmış oldu ve onların da sorgulamaları yapıldı ve son olarak da en önemli isimlerden bir tanesi Dalya Mahmut Müslim, o da şu anda emniyete ifade vermeye devam ediyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Peki Halil İbrahim Uğur'a teşekkür edelim. Detaylar böyleydi. Terör örgütü PKK'da çözülmeler devam ediyor efendim. Son dakika bilgisi de bu yönde. PYD PKK ile başlarından Salih Müslüm'ün yeğeni Dalya Mahmut Müslüm de teslim olan teröristler arasında artık yerini aldı. Bu arada bugüne kadar teslim olan terörist sayısı 110'a yükselmiş oldu. Konuşacağız bu konuyu. Hava Kuvvetleri Eski İstihbarat Daire Başkanı Gürsel Tokmakoğlu konuğumuz olacak. Sayın Tokmakoğlu, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Şimdi önemli bir gelişme, daha sabah saatlerinde bir bilgi gelmişti haber merkezlerine. Bir teröristin Mardin Nusaybin'de ikna yöntemiyle yine teslim olduğu yönünde. Şu an gelen ismin kuşkusuz çok önemli olduğunu görüyoruz. Çünkü sözde yönetici kadrodan bir isimden söz ediyoruz. Gerçekleşen operasyonlarla birlikte harmanlandığında son dönemde ikna yöntemiyle çok fazla sayıda teröristin de teslim olduğunu biliyoruz. Örgüt için ne anlama geliyor? Hangi aşamadayız PYD PKK ile mücadelede? Yorumunuzu merak ederiz.
Evet, öncelikle tabii İçişleri Bakanlığı'nın ve Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı'nın yaptığı çabalar gerçekten çok yoğun, anlamlı. Onları tebrik ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün halkı onların bu çabalarını burada ilgiyle izliyor. Daha da artmasından yana. Çünkü PKK'nın çözülmesi demek Türkiye'deki bu belanın, çok uzun yıllar devam eden belanın bir anlamda artık sonlarına geldiği anlamı taşıyor. Ailelerine kavuşan birçok çocuk var. Fakat PKK'nın PYD, YPG ile ilgili olan bu ilişkisinde özellikle Suriye'deki kolu bakımından uzun yıllar Türkiye'nin teziydi PKK ve PYD, YPG'nin ilişkisi. Bu anlamda tabii ki Mahmud'un yakalanmış olması, Mahmut Müslim'in anlamlıdır. Bu yönde söyleyeceği Türkiye'nin bundan sonra sözler olacaktır. Diğer taraftan Salih Müslim'e yakın olması, Salih Müslim'in bir ara Türkiye ile yakın politikalara yanaşması ama daha sonra dönerek bunu Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bölgede bir garnizon devlet kurma çabaları içerisindeki geliştirdiği o planın parçası olmaya gitmesi, ama o aileden birisinin dönüp Türkiye ile birlikte olması bizim açımızdan bu da işlenmesi gereken bir husus olarak önümüzdeki günlerde ortaya çıkacaktır.
Hı hı.
Bir diğer konu işaret edebiliriz. Tabii burada Ferhat Abdi Şahin, yani bir baktığınızda Amerika Birleşik Devletleri'nin sanki bütün alan içerisinde, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin Suriye'de yapmak istediği faaliyetlerin elebaşısı veya maşası konumunda olan kişi, buna hani Mazlum Kobani de deniyor.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi bu şahsın iktidarı ele geçirmesi gibi bir durum söz konusu aslına bakarsanız. Çünkü artık muhatap Amerika onu alıyor. Onu işte belirli bir askeri sıfatla da anıyor malumunuz. Böyle baktığınızda yani Salih Müslim ve ailesinden olan PKK'nın, PYD'nin daha önceden burada mücadelesini bir şekilde kendilerine göre vermiş olanların arasında da ikilik yaşandığı gibi bir durum çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Bunun geliştirilmesi gerekiyor anladığım kadarıyla. Önümüzdeki günlerde buradan da bazı sonuçlar çıkabilir diye işaret edilebilir. Ama baktığınızda tabii Türkiye'nin önemli bir faaliyetidir. Biz böyle değerlendiriyoruz. Bundan sonra çözülmeler devam edecek.
Hı hı.
Yani şu ana kadar rakamlar yüksek seviyede ama önemli isimlerin gelmesi çok önemli burada. Önemli isimlerden bazılarının bu şekilde gelmesiyle PKK'nın Türkiye'ye yönelik olan faaliyetlerinin deşifre edilmesini de aynı anlamda ortaya çıkartıyor. Tabii bu değişik ülkelerin bu bölgede yürüttüğü bir sürü faaliyet var. Özellikle bu taşeron örgütler üzerinden.
Hı hı.
Bunların tamamen ortaya çıkartılmasında söyleyecekleri her bir sözün bizce anlamı olacaktır.
Kuşkusuz.
İfşaatlarda bulunacaklardır. Örgütün içerisindeki ve karanlık emellerinin neler olduklarına dair hususları biz böylece göreceğiz.
Peki Sayın Tokmakoğlu, şimdi söylediğiniz kuşkusuz çok önemli. Bu tür isimlerin ikna yoluyla ya da başka türlü teslim alınması, sonrasında o sorgu süreciyle belki de itirafçı olmaları sonucunda çok önemli bilgiler ele geçirilecektir ki geçmiş dönemde bunlar da yaşandı. Peki bu açıdan bakıldığında çözülme devam ederken, bu isimler teslim olurken ya da ele geçirilirken uluslararası boyutta desteğe baktığımızda terör örgütüne az önce siz de dillendirdiniz. Bölgede birçok ülkenin farklı emelleri, amaçları var ve bu amaçlar doğrultusunda maalesef bu tür kirli örgütleri maşa olarak kullanıyorlar. Bu destek önümüzdeki süreçte bu başarılı operasyonlarla azalır mı yoksa farklı şekilde devam eder mi?
Çok kutuplu. Bunlar şimdi şöyle düşünmek gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri ilk defa 2019 yılı terör değerlendirmesi raporunda yani PKK, YPG ile ilgili daha gevşek ifadelerde bulunmuş idi.
Hı hı.
Bu daha gevşek ifadeler hani terörist gibi algılanabilecek mahiyette ama esas parlattığı, öne çıkardığı SDG oldu.
Hı hı.
Suriye Demokratik Güçlerini artık hani ifade ettiğim gibi Ferhat Abdi Şahin'i de oraya koyarak sanki bir muhatap kabul ediyor idi.
Hı hı.
Bu Suriye Demokratik Güçleri parolası altında devam edecek gibi gözüküyor. Amerika Birleşik Devletleri ve onunla birlikte hareket eden ülkeler ki bunların içerisinde Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Fransa vesaire bunları sayabiliriz.
Hı hı.
Şimdi eğer ki böyle baktığınızda bu ülkeler tutup SDG'yi kullanmaya devam ederlerse PKK zaten bizim için önemli değildi diye çevirirlerse işi bir anlamda artık o isimle gitmeyecekler, daha siyasallaşmış kadrolarla hareket edecekler anlamı çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu başka bir boyuttur. Yani burada eğer mücadele edilecekse bu hem terörle mücadele hem hibrit savaş yapma şekliyle hem de diplomasinin de devreye girdi ki muhatap olarak karşınızda Amerika gibi devletler var. İşte böyle bakmaya devam edeceğiz. Ama işin özeline geldiğimiz zaman burada PKK, PYD terör örgütüdür diye söylediğimiz konunun özünde işte bu insanlar var ve bu insanların ortaya çıkması Türkiye'nin haklılığının göstergesi olarak her daim dokümante edilmeli, kullanılmalı, söylenmeli.
Hı hı.
Bunlar işte diplomatik alanlarda da işte Türkiye'nin söylediği işte buydu, siz bunu aldınız, bu şekle getirdiniz diyeceğiniz hususlar olacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Bu bir uzun soluklu mücadele. Yani öyle durmak, karşı taraftakiler bunu biliyor Cansın Hanım. Yani bunu bilmiyor diye bir şey yok ama bunu işaret etmekte ısrarcı olacağız.
Peki. Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Sağ olun.
Hava Kuvvetleri Eski İstihbarat Daire